Merhaba arkadaşlar. İstatistik bir dersimiz altı tane üniteden oluşuyor. Bunlardan birincisi temel kavramlar ve seriler. Şimdi bunlarla ilgili hem soruları görelim hem açıklamaları birlikte yapalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bir istatistik birimi oluşturmaz demiş. Öncelikle birim nedir bunu konuşalım. Birim dediğimiz şey sayılabilen ve ölçülebilen olması gerekmektedir. Yani sayılamayan ve ölçülemeyen şeyler birim değildir. Mesela neler? Heyecan sayılamaz. Şuraya birim olmayan diyelim. Heyecan, rüya, korku gibi sayılamayan, daha çok soyut kavramlar birim değildir. Peki birim nedir? İşte ev, araba, öğrenci, canlı ya da cansız varlıklar hepsi istatistikte birim olarak algılanır. Peki birimleri biz ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi istenilen bir anda eğer oluyorsa biz bunlara sürekli birim diyoruz. Örneğin sürekli birimler o halde nedir? İstenilen bir anda dedik. Ee, öğrenci olabilir, eşya olabilir. İkincisi bu istenilen bir andaydı. Diğeri de belirli bir anda olandır. İşte bu tip birimlere de ani birimler diyoruz. Mesela ani birim nedir? Deprem olabilir, yağmur olabilir, kavga olabilir. Bunlara da ani birimler demekteyiz. Demek ki birim sürekli birim ve ani birim diye ayrılıyor. Sürekli birim dediğimiz şey istenilen bir anda ortaya çıkıyor. Ani birim dediğimiz şey de belirli bir anda ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi istatistik birim oluşturmaz dedik. Birim olması için sayılabilir, ölçülebilir olması gerek dedik. İnsan sayılabilir, o halde bir birimdir. Ekmek yine sayılabilir bir birimdir. Boşanma sayılabilir birimdir. Hastane sayılabilir birimdir. Ama korku sayılamayacak olduğu için istatistik birimi değildir. Yani doğru cevabımız D şıkkımız olacak.
Gelelim hangisi bir ana kütle değildir diyor. Hemen şuraya hem ana kütleyi tanımlayalım hem de ana kütlenin çeşitlerini göre, görelim hep birlikte. Bir araştırmaya ait e, tanımlanan birimlerin diyelim tümünün oluşturduğu topluluğa diyoruz. E, yani diyelim ki bir okuldaki e, istatistik dersi alan öğrenciler dediğimiz zaman bu bir ana kütle oluyor. Onları sınıflarına göre ayırırsak, işte A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı gibi ayırırsak bunları da birer örneklem diyeceğiz. Daha sonra ana kütleden alınmış küçük birimlere de örneklem diyoruz. Peki ana kütleyi sınıflayalım. Kaç çeşit ana kütle var? Bunu görelim. Bunlardan birincisi, şöyle yazalım. Somut ya da soyut ana kütle. Somut dediğimiz zaman birimlerin tümüne ulaşılabiliyorsa, birimlerin tümüne ulaşılabiliyorsa, yani şöyle diyebiliriz bir örnekle bunu açıklarsak, İstanbul'da ikamet eden Açık Öğretim Fakültesi öğrencileri bir somut ana kütleye örnektir.